Biz de ödül alıyorsun diye seviniyoruz be burada. Yok kendi ayakları üzerinde duran özgür kadınmış da, yok ilham veren güçlü kadın modeliymiş de. Güçlü kadın. O da yersen tabii. Babasının kölesi, asosyal, hayatsız güçlü kadın işte.
Begüm.
Senin var ya gerçek hayatını bilseler o ödüllerin hepsini geri alırlar senden teker teker. Sen mezardaki annemin hayatını yaşıyorsun diye bizim de ölmemiz lazım değil mi abla?
Geldin kaç yaşına yapayalnız. Yaşlanacaksın. Gençliğini, güzelliğini çürüttüğünde kalacaksın.
Bu seninki yalnızlık
Değil, başka bir şey bu. Normal değil bu yaşta.
Çılgın bakire istiyor ki bütün kardeşleri kendi gibi kız kurusu olsun.
Orada mısın? Biraz konuşmaya ihtiyacım var da. İnsan bazen hiç tanımadığı bir yabancıya anlatmak istiyor. Olanı biteni değil de içindekileri konuşmak, dökmek, dökülmek gibi yani.
Sen dök, ben toplarım.
Oluyor mu öyle? İnsanın başkasının yükünü taşıması kolay mı? Küfeciler vardı eskiden pazarlarda, hatırlar mısın? Çocukken pazara gittiğimde hep onları izlerdim ben. İki büklüm sırtlarında yük taşırlardı. O küfelerde hep başkalarının yükleri olurdu. Biz hepimiz küfeciyiz aslında. Sırtımızda ta çocukluğumuzdan beri yaşımızla birlikte büyüyen görünmez küfeler var. İçinde hep başkalarının yükleri.
Atıp gitsen yükünü, bu seni kötü bir insan mı yapar peki?
Kötü insan diye bir şey yok. Yaptığımız iyilikler ve kötülükler var sadece. Bir de iyilik olsun diye yaptığımız kötülükler var. En büyüğü de kendimize yaptığımız kötülükler.
Ben de öyle can sıkıntısından girdim. Şu halime bak. Telefona yapışmış. Ne yaşıyorum ben böyle?
Günlerdir, gecelerdir, neredeyse bir ay oluyor. Ne yaşıyoruz biz gerçekten? Yazarak konuşmanın büyüsü mü bu? O kadar içeriden, kalbimden, ruhumdan konuşuyorum ki sana. Sesini bile duymadım. Yüzümü bile görmedin ama birbirimizi asırlardır tanıyoruz sanki.
Ergenliğime döndüm iyice. Öyle elde telefon sabahlara kadar. Daha yüzünü bile görmediği birine bu kadar kaptırabilir mi insan? Normal mi bu? Sağlıklı mı? İnternette böyle mi oluyormuş bu işler? Ayıplıyorum bazen kendimi. Eşek kadar adamsın diyorum hop. Bazen de gülünç geliyor. Seni tanıdığımdan beri en çok kendime gülüyorum. Ve galiba en çok gülüşünü merak ediyorum.
Benim sana bir şey itiraf etmem gerekiyor ama buna cesaret etsem bile bu benim şartlarımda bizim için neyi değiştirebilir ki?
Zeynep, ben hayatımda böyle bir şey yaşamadım. Artık gerçekten seni merak etmekten çıldırmak üzereyim. Neden hala görüşmüyoruz biz? Büyüyü bozma korkusu mu bu? Biliyorum görüntülü konuşmak da istemiyorsun ama en azından bir sesini duysam.
Bu gece yokum.
Zuhal abla hadi.
Geliyorum.